Şunu içeceğim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ailemle ilk videomu çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Biz Toca Boca Zehra'nın ailesiyiz. Ben babasıyım.
Evet.
Bugün sizlere ailemizi çizebilmek için yeni aldığımız karakterlerden tamamen sıfırdan ailemizi çizeceğiz, değil mi?
Karak İlk babamı yapacağım.
Evet, çünkü ben olmasaydım sen de olmazdın.
Yapalım. Evet. Olurdum ama başka ailenin çocuğu olurdum. <laughs>
Dayanamam. Şimdi ben çok yakışıklı bir adam olmam lazım. Çünkü ben çok yakışıklı bir adamım.
Biliyorum senin saçını.
Benim saçlarım çok güzel bir saç olması lazım.
Nerede o senin saç?
Neredesin benim? O değil kızım. Bu ne? Çinli miyim ben ya?
<laughs> Baba Çinliler de böyle değil.
Olsun.
Eh babam.
Ha? Bizim zamanımızda saçım böyle oldu mu?
Babam bu benim.
Uf, en yakışıklı sensin.
Ama bu daha yakışıklı gibime geldi.
Ama kanka benim zamanımda saç böyleydi ama.
Ama şu an başka zamandayız. Şimdiki saçın.
Ama biz yeni başlıyoruz. Daha annenle tanışacağız, evleneceğiz, siz olacaksınız tabii.
He, değil mi? Sonradan değiştiririz.
Evet. <coughs>
Şimdi babamın gözleri var. Burada bir sürü göz var.
Eşek gözü. Çok güzel.
<laughs>
Bu, bu çok eşek gözü oldu ama ya. Biraz ceylan. Ha, çok tatlıyım. Tamam.
Aa, ya da bu.
Ha tamam. İnan ben böyle bir göz
Benim.
Abi
kırptım, annem bana aşık oldu.
<laughs> Burnum böyle yuvarlak olsun. Yuvarlak değil.
Yok kızım, benim burnum otobüs durağı gibi.
Aa, nasıl?
Ha, bu iyi.
otobüs durağını.
Evet.
Şimdi babamın ağzı nasıl olsun?
Kanka benim ağzım çok güzel olsun. Ah tamam, böyle yan yan. Ama bizim zamanımızda böyle bir ağız yoktu ki kanka. Heh tamam, çok tatlıyım, karışma.
Aa, çok güzel.
Tamam. O zaman çil falan eklemiyorum.
Çok yakışıklı oldu bak.
Kırışıklık eklemeyeceğim.
Yok kızım, daha gencim burada ya.
Burada çok genç benim babam.
İhtiyar yapma beni, daha çok genç. Heh, tamam. Ben standart sade bir adamım kanka.
Ne? Şapka takamayız ama buna, değil mi?
Gençken öyle.
Gözlük, gözlüğün var mıydı o zaman?
O zaman yoktu kankam.
Ama şimdi arada bir kullanıyorsun.
Tabii ama şimdi kullanmıyorum. Daha gençim şimdi. Daha delikanlıyım şimdi.
Aa baba kulaklık.
Yok kanka, o zaman kulaklık mı vardı?
Ya çok güzel oldu.
Evet, o zaman kulaklık diye bir şey yoktu abla.
Ben çok tatlı oldum. Şimdi anneni çizerim.
Annem.
Ama dünyanın en güzel kadını annen. Ona göre çizeceğiz.
Evet.
<clears throat>
Annem beyaz.
Şimdi anneme saç bulacağız.
Kanka annen çok tatlı. Aha bak.
Kesin bu.
Kesin buydu aynen. Yanıma geldi böyle çok kibar.
Ama bu da olabilir.
Yok kızım, bu yaşlı teyze gibi oldu.
Yaşlı teyze.
<laughs> Bu bütün tokatı buralar.
Aa kanka bak, sen biraz Japonlara da benziyorsun ha.
<laughs> Şu an annem seçiyor arkadaşlar.
Kanka bu ne be? Ama aynen böyleydi böyleydi. Tamam hatırladım.
Yo ama annemin saçı toka beyninden.
<clears throat>
Aa, eski saçım, merhaba eski ben. Seni sevmiyorum. Bu mu?
Yok bu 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 iyi.
Evet ya, Toka
Kanka o teyze gibi ya.
Bu mu? Bence güzel.
Tabii. Hayır kızım. Bu annem böyleydi küçükken ben hatırladım.
Tamam. Saçını böyle yapıyorum.
<coughs> Siyah yapalım.
Çok siyah olmasın ya. Çizgileri görünsün.
Tamam.
Evet.
Annemin böyle kaşları yok. Kirpikleri çok güzel.
Evet kendi de güzel.
Şimdi de böyle.
Hı hı.
Ağzı.
Ağzı böyle çok. Anan hep gülüyordu. Gülen ana.
<laughs>
O kadar da olmasın canım.
Çok güzel.
Normal gülsün mü böyle?
Ha tebessüm. Bir kadına en çok yakışan şey tebessümdür kanka.
Evet. Şimdi anneme güzel bir tane. Bu nasıl? Annemin boyu kısa olmuş, onu fark ettim.
Aramızda kalsın, gerçekte de öyle.
Ya arkadaşlar. Şuna bak ya arkadaşlar.
Kızım o ne ya?
Bu ne? Anneme olmaz bu asla.
<clears throat>
Deneyelim mi ben?
Hayır. Çok kötü oldu.
Ay çok
Kanka kibar böyle hanımefendi olsun. Bizim zamanımızda elbiseler çok tatlıydı.
kibar olsun.
Bu ne anne, bunları mı giyeceğim?
<laughs>
Yok, ben ence.
Narin'in montu.
Heh, dur. Dur kanka.
Annem seçiyor şu an. Evet.
Tamam buydu. O zamanlar moda böyleydi kanka.
Çok şirin oldu.
Evet, gözlük falan takmıyorum, şapka.
Çok tatlı.
Hı.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi sıra sen doğuyorsun. Biz evlendik, sen doğuyorsun.
Annem, annem babam evlendi, ben de oldum böyle.
Sen küçükken çok kara bir çocuktun.
Ya baba.
Hastanede seni bana bir verdiler, dedim bu kim? Ben bunu tanımıyorum. Sonradan değiştin güzelleştin.
Şimdi benim saçım nasıl olsun?
Kanka çok saçım vardı be.
Bu golfün saçı.
Böyle. Bir çuval.
<laughs> Çuval.
Evet.
Saçımı küt kesiyordum bazen.
Normalde çocukları kuaföre götürdüler. Biz seni koyun kırpıcıya götürdük. O kadar çok. <laughs>
Evet. <laughs> Nasıl?
Çok tatlı.
Saç rengim böyle o değildi. Eh, simsiyah olsun.
Evet, evet.
Bu arada arkadaşlar annem babamın hepimizin karakter bilgilerini şu an alıyorsunuz.
Evet.
Ben kendim yapabilirim.
Nasıl?
Artık biz de toku bokucuyuz.
Babamı da Toca Boca'ya alıştırıyorum.
Evet.
Bu çok uzun oldu.
Rüyadayım galiba.
Şimdiki çocuklar şanslı kızım. Benim zamanımda bir tane küçük motorum vardı. Başka oyuncak yoktu ki. Bir de misket oynuyorduk.
Evet.
Böyle
<laughs>
mahalledeki bütün çocukları izlerdim.
Ayteri var mıydı?
Atari çok sonradan oldu.
Ha.
Ay bastı.
Yok ya.
Ay çok şirin.
Çok tatlı.
Ama bu daha güzel.
Aa, ben bunu çok beğendim.
Bu daha güzel bak.
Şu çok güzelime gitti ya.
Aa, yeşil de güzelmiş.
Daha bir sürü kıyafet var ama.
Ama uzun sürmesin kankam yani.
Aa bak bu çok tatlı.
Tamam, çok tatlı.
Çok sevdim.
Kedi şeyi de var.
Kedi şapkası da var
Kedi.
Kedi de tırmıklamış seni.
şuralarda onun.
Bak.
Çok tatlı.
Evet, çok güzel oldum.
Evet, şimdi sıra <clears throat> Zeynep doğmuş.
Lollipop. Ben kendim yapacağım. Ben kendim yapacağım.
Sonra kardeşim Kübra doğdu.
Ben kendim yapabilir miyim?
Zeynep Kübra.
Elimde.
Hadi bakalım, buyurunuz Kübra. Ama uzun sürdürme, olur mu?
Tamam.
Hemen yap bir şey.
Yani sen küçükken ee, kediye benziyordun.
Ya baba.
Evet.
Miau diyordun.
Kedi. Ben kedi değilim.
Sen bizi çok korkuttun. Seni mavi ışığa koyduk. Çok korktuk küçükken.
Evet. Kübra bu nasıl? Bak tokasız.
Hayır.
Çok şirin bence.
Nerede ben bir tane saç biliyorum. Ay.
Ay elim kulaklığa değdi arkadaşlar, çok üzgünüm. Arada böyle gıcır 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 ses geliyor.
Bak sen, ama sen kendini hatırlamıyorsun ki. Biz sen daha çok bizden de yardım alman lazım kankam.
Evet.
Ay ben bunu arıyorum.
Bak a- böyleydi. Bu mu?
Ben bunu arıyorum.
Tamam, çok tatlı oldum bence.
Ben bunu arıyorum.
Biraz siyahlaştıralım. Güzel.
Çok siyah oldu.
Kızımın ağzı çok komikti küçükken. Böyle çok güzel bakıyordu.
Bak şimdi. Eh. <laughs>
Ya baba.
Yok kızım, o değil ya. Ha, böyleydi ağzı.
Bir şey söyle.
Burnu da küçüktü.
Hayır. Nerede o?
Arıyor.
Nasıl?
Ama kanka biz seni hatırlıyoruz.
Nerede?
Sen hatırlamıyorsun ki küçüklüğünü. Ha, böyleydi.
Baba!
Kesin bu.
Ay çok tatlı.
Hayır!
<laughs> Var mı?
Tamam hadi kibar ağızlı ol hadi. Oo.
Eh. Ben...
Elbisemizi yapmadık ama.
Aa, dur. Yanlışlıkla çıktım.
Burnu, burnu çok.
Nasıl? Eh.
Tamam. Şimdi kızımın elbiselerimize gelelim.
Ben hepsini seçebilir miyim?
Hadi sen kendin seç.
Hadi bakalım.
Elbise, elbise.
Senin giyim tarzını kesinlikle ben biliyorum.
Evet. Çok şirin bir tarz. Ay maya baya mutlu ya. <laughs>
Heh, tamam bitti mi? Bir de boyunu ayarlayalım. Kübra küçük.
Ya!
<clears throat> Kızım ama sen o zaman küçüktün zaten.
Ama sen benden küçüksün Kübra.
Kübra sen niye böyle yapıyorsun?
Küb Esma'yı da bu kadar yapacağız zaten bak.
Ama ben sana sadece göstermiştim. Daha bakıyorum. <laughs> Elinde bakayım.
Ama çok uzun sürmesin hayatım.
Bak bu nasıl? Bunu mu ben? Tamam, bunun şapkası da vardı bir tane bence. Nasıl? Mükemmel. Aa bak bu daha şirin.
Ay çok şirin oldu.
Heh. Şimdi kardeşim Mintak
Esma.
İzma'yı yapıyorum.
Esma. Mintak.
Esma'yı çok seviyorum.
Bu kadar kara değildi Esma Nur.
Evet.
Kırmızıydı.
Sen de pembeydin.
<laughs> Pembe. Şimdi saç rengini. Ama kardeşimin saç rengi hafif böyle, nasıl desem. Altında şey var böyle kahverengimsi.
Bak Prudence'ın saçı olsun lütfen.
Ay çok şirin değil mi anne?
Evet.
Prudence'ın saçı.
Çok benzedi.
O bunu bir tane Şey, bir tane Toka var, Pırıl var.
Gözlere bak.
O da da pırdı.
Bu mu?
Evet.
Ağzısı. Bu ne ya?
Yapıyor işte. Toca Bakan çok güzel yapmış. Ben çok.
Anne sana kebap yapacağım. Böyle konuşuyor. Çok güzel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Diyoruz ki bir bir şey söyleyeceğim.
De bunu ağzına girmesin çocuğun.
Hı.
Şimdi diyoruz ki büyüyünce ne olmak istersin? Kebapçı Ali Usta.
Hı. Devam edelim. Elbisemize gelelim kankacığım.
Aa, deniz kızı.
Benim kızım yok be yavrucuğum ya.
<laughs> Esma Deniz.
Ne?
Bence şu çok tatlı.
Aa dur, burada çok güzel bir tane kıyafet biliyorum ben. Nerede acaba? Boyacı kıyafeti değil de. Bu değil ya. Esma böyle, bu tarzı. Heh. Bak elini boyamış benim boyalarımla.
Aynen o her yeri boyar o. Bütün duvarları boyar.
Evet.
Ah kesin.
Elini bile bayar.
Ha bu şirin daha şirin oldu.
Şimdi burada kırmızı bir tane de taç vardı.
Kızımın <clears throat> şuna bakalım. Yo çok büyük oldu. Şu nasıl? Benim kızım prenses.
Baba. Baba ne yaptın?
Tamam.
Bu güzel.
<laughs> Oo.
Tamam şimdi evimize geçelim kankam.
Evet. Şimdi.
Ailemizin adı ne olsun? Fuzuli Aile.
Evet. Şimdi gideceğim, dünyayı sıfırlayacağım. Bütün karakterler gelecek.
Dünyayı sıfırlayalım.
İnşallah.
Bir de yeni bir ev alalım kendimize.
Evet, yeni bir ev alacağız.
Benim çalışma ofisim de olsun kanka ya.
Evet, bir de o.
Bence sana ben bir iş yeri yapacağım.
Aynen bana bir atölye.
Ben
Bu arada çocuklar ben Osmanlı el sanatlarıyla uğraşıyorum.
Evet. Benim babitom çakmakların üzerine işleme yapıyor. Bende bu evler var sadece.
Bak bu tam benim atölyem olur ha, bak bu var ya.
Ama baba bu iki katlı.
Tamam işte kızım, alt katı e, mağaza, üst katı atölye. Altta galerimiz var, üstte de çalışıyorum.
Hmm, o zaman tamam.
Sıkılınca havuza giriyorum. Bu benim evim olsun.
<laughs> Bu ev senin. E bize de bize hangi evi yapacağız? Evini nereye yapalım?
En tepede olsun, ben manzarayı göreyim ki sanat yapayım.
<laughs>
Sanat ruh. Tamam. Manzarayı göreyim.
hep yapıyorum. Hep
Burası benim ev.
Bizim evimiz nerede olsun sence anne?
Hemen altta olsun.
Hemen.
Rahat gidip geleyim, yorulmayayım biliyor musun?
Şimdi burada ee, beş beş odalı ev var.
Sen bana öğlen yemek getirirsin.
Bir tane de iki odalı evim var.
Beş on.
Başka ev yok anne.
Niye almadın?
Alalım mı?
Şimdi böyle bir arabaya işleri büyütürüz. Daha güzel Adresleri yapalım.
Evet.
Yeni ev alırız. Hikayeli olsun değil mi?
Evet, şöyle bir tane normal bir ev var.
Tamam.
En büyük oda annemle babam.
Yeni elbiseler alalım. Yeni eşyalar alalım. İş teklifi geldi. Güzel bir para kazandık. Yeni bir ev aldık. Yeni eşyalar aldık.
Evet. Nasıl?
En büyük
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şimdi
Benim, bu benim odam mı?
hmm, bilmem.
bu
Sizin odanız burası olsun.
Benim odamın duvarları gri olabilir mi? Güneş gören ev çocukların olsun. Onların sağlığı daha iyi.
E, burayı da, burası da güneş görüyor.
Görüyor mu? Tamam.
Her yer güneş görüyor. Bak güneş buraya geliyor.
Aa, bu eviniz çok güzelmiş.
Bir buraya geliyor. Bir de buraya geliyor.
Bu balkonlu olan yer bizim olsun da.
E, burası oturma odası normalde ama.
Öyle mi?
Evet.
oturma odası olmuş.
Ama isterseniz burayı yapabiliriz de. Mesela burada.
Buraları bence hızlandıralım, konuşmayalım.
Bence de.
Sıkılmasınlar, olur mu? Sonunda yerleşirken çekelim.
Hadi o zaman. Bence de.
Devam.
Arkadaşlar Zehra Toca Boca'da çok güzel ailemizi yaptı. Ben İsmail Bülbül, Osmanlı el sanatlarıyla uğraşıyorum. Ben Hatice Nurcan Bülbül, ev hanımıyım. Sen konuş.
Ben, evet, ben Zehra işte kanalın sahibi. Ben Esma. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi.
Evet ben de şey ben de ben de Kübra'yım.
Kübra. Evet arkadaşlar, ailemiz bu kadar oldu. Bazen karakterleri karıştırıyorum ve burnumu yapmayı unutmuşum. Ama bence güzel duruyor.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar Zehra gününün neredeyse sekiz dokuz saatini video çekimlerine harcıyor. Babası olarak, el emeği yapan bir insan olarak onun emeklerini görüyorum. Siz de Zehra'nın emeklerini destekleyip abone olarak onu mutlu edin. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada az önce şey videonun başında dedik ya arkadaşlarına hediye ev alabiliyor musun diye. Onu araştıralım. Sana en çok destek veren, seni en çok e, e, mutlu eden bir kişiye hediye edelim.
Ya da arkadaşlar sizlere el ya da çekilişle yaparız. Play code verebiliriz baba. Play code'un ne olduğunu biliyorsun.
Gitti, ekran gitti. Kayıt.
Evet arkadaşlar, herkes ee, play code yapabilirim. Ee, yani sizlere play code verebiliriz. Play code çekilişi elli T L'lik. Ee, ondan Robux alabilirsiniz. Toca Boca'da yeni yer alabilirsiniz. Ne isterseniz ona para verebilirsiniz.
Onun videosunu ilerleyen zamanlarda çekelim. Bu videomuz güzel, şöyle bir iki bin üç bin like alırsa çekelim.
Çekeceğiz. Evet, iki bin üç bin like, iki bin like da bu video. iki bin like olunca çekilişi başlatacağım arkadaşlar.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Hadi o zaman.
Görüşmek üzere.